Evet sevgili YouTube ailem, nasılsınız? İyisinizdir. Yine kolektif zaman zamana bir açılımla karşınıza geldim. Şimdi ne diyoruz? Aklımdaki, gönlümdeki, kalbimdeki insanla tamam mı, devam mı? Yani bizim için bu aşk yani devam etmeli miyiz yoksa bitirmeli miyiz? Yani bizim için bir yerlerde umut var mı arkadaşlar? Soracağım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Hani her aklıma geldiğinde zaten söylüyorum ya. Canlar şimdi bunlar kolektif açılım. Yani size %100 uyacak diye bir şey yok. Mümkün değil öyle bir şey. Yani bana bireysel açılım için ya DM'den ulaşın ya da WhatsApp numaramı bilenler WhatsApp'tan sadece randevu almak için, çünkü randevunu çalışıyorum. Mesaj yoluyla. Yani şimdi arkadaşlar bunlar kolektiftir. Ve her zaman için ben ne diyorum? Olması gereken insan için dileyin dileğinizi. Olmaması gereken bir insan için hani hayatınızı, zamanınızı, hani yıllarınızı çaldırmayın, dinlemeyin boşuna. O gitmiş arkadaşlar, artık gidene güle güle bay bay. Hani gelmeyecekse eğer zorla geldiremezsiniz, olduramazsınız. Hani ne derler, olanı olduğu gibi, olmayanı olmadığı gibi. Beni buradan Instagram Demet TNS'den takip edersek ve TikTok hesabımdan da takip edersek çok sevinirim canlar. Hadi bakalım arkadaşlar. İki tane defter seçtim. Yani ben bu renkleri çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Zaten bu benim ekmek yani ilk başladığım kart. Bundan çok ekmek yedim ben arkadaşlar. Ondan sonra sırayla diğer kartlarımı aldım. Diğer destelerim. Haydi bakalım aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi tamam mı, devam mı? Yani bizim için bir umut var mı bir yerlerde? Haydi bakalım canlar canlar. Canlar canlar. Ay şöyle ortamı düzelteyim de. Kuruş kuruş olmasın ya. Anın enerjisi. Bakalım bana ne diyecek, ne söyleyecek bu kartlar? Tamam. Tamam mı? Devam mı? Böyle bir şarkı vardı. Tamam mı? Devam mı? Ay şöyle. Şimdi Cana. Burada iki tane versiyon çıktı. Anlatacağım. Yani burada iki tane versiyon çıktı Cana. Şimdi Arkadaşlar, seninle mutluyum diyor ve değnek kralı. Gerçekten bu insan sizinle çok mutluymuş. Geçmiş kartımda. Yani gerçekten mutluymuş. Seninle mutluyum diyor ya. Mutluyum diyor. Sen benim hayatımızın merkezine almışsın gerçekten. Hadi bakalım maşallah diyelim. Huzur ve kılıç sekizisi. Ben huzurluyum, mutluyum diyor. Beni öyle bir mutluluğa bağımladın ki diyor. Bakın kılıç sekizisi. Bunlar tek başına yorumlanmaz arkadaşlar. Yanında başka bir kart olaydı, olumsuz olaydı derdim ki bu insanı bağlayan bazı neden sebepler var, şudur budur. Ama huzurluyum diyor. Beni huzura bağladın diyor ya. Beni kendine bağladın diyor. Ben istesem de senden kopamıyorum, ayrılamıyorum diyor. Tabi bu birinci versiyon arkadaşlar. Ama eğer bu insan bakın evliyse şayet bazı nedenleri, sorunları varsa ile evet ben seninle mutluyum ama huzuru buldum, mutluyum ama beni bazı nedenlerden dolayı hani sıkma, bağlıyım zaten. Yani kendini de bağlayabilir arkadaşlar. Yani illa bu insanın işte yok üçüncü kişi varmış da yok evliymiş de ya tabii ki her şey olur. Bunlar kolektif açılım diyorum ya, ben yorumlarım, içinden alanı al, almayanı evrene yolla hani. Ama ben seninle çok mutluyum. Ben seninle yani huzuru buldum diyor ya. Huzuru buldum. Huzurla bağlandım diyor. Aşktan bağlandım sana diyor. Sevginden bağlandım diyor. Ama ikinci versiyonu evet ben seninle mutluyum ama beni bağlayan, beni böyle yani iplere yani bağlayan bazı nedenleri de varmış. Yani onu da diyor maddi manevi belki borcu var, harcı var, kıpırdayamıyor. Belki psikolojik olarak hani durumu vaziyeti bozuktur. Yorgunum diyor ya, yorgunum diyor. Yani seni sevdiğini bakın kupa kraliçesi. Seni sevdiğini söylüyor ama yorgunum diyor. Çünkü bağımlılığım var diyor. Belki sigaraya bağlı, alkola bağlı gibi gibi yani şimdi burada her şeyi açık ve net konuşamam maalesef. Ya bir de sizin onu ne kadar sevdiğinizi biliyor, beklediğinizi biliyor. Gerçekten siz onun için ve o sizin için gerçekten çok çok önemli olduğunu biliyor arkadaşlar. Evet. Umurumda değilsin. Ve kılıç yedincisi, kılıç beşincisi pardon. Cana bir şeyleri artık umursamıyor bu insan. Yani salmış. Yani umurumda bile değil. Aman kimin ne dediği umurumda değil. Kimin ne yaptığı umurumda değil. Aman yangın mı olmuş, dünya mı yıkılmış, hiçbir şey umurumda değil diyor. Benim tek dilediğim şey sensin diyor. Seninle mutluyum, huzuru buldum diyor. Ama diyor bir şeyleri artık Savaşmaktan bıktım diyor, çabalamaktan bıktım diyor. Artık bir şeylerden hakikaten bıktım. Hiçbir şey artık gözüm görmüyor bir şeyleri diyor. Ve kılıç yedilisi ve gizli kapaklı işler. Şimdi arkadaşlar bu insanın hani sizden hani habersizce bir şeyler çevirdiyse veya sizden sakladığı olaylar, durumlar varsa, çünkü gizli kapaklı işler diyor, kılıç beşlisi ne yani, üçüncü kişiler tarafından belki bu insan engelleniyor size karşı, yani gelmesin gitmesin yani. Çünkü bu durumlardan kendi de mutlu değil. Yani kendi de mutlu değil. Ben seninle mutluyum diyor ama diyor artık yoruldum, bittim diyor. Artık yorgunum diyor. Yani gizli kapaklı işlerden yoruldum ama bir şeyler de mecbur bırakılırsa, yani bıraktırılırsa üçüncü kişiler tarafından, kendisi de hani ben diyor benim elimden hani geleni zaten ben yapıyorum diyor. Ama yani şimdi bazı şeyler arkadaşlar, eğer bu insanın anne babası varsa sizi istemeyen veya bu insan evliyse, karısı neyi var ise bir şeyleri gerçekten hani sizden de bir şeyler sakladıysa, habersizce bir şeyler yaptıysa, yani size karşı da bir nevi yorgun, yani üzgün, yorgun, hani mahcup olabilir ama yapmakta zorunda kalmış. Yani tabii ki hayat sizin hayatınız, bir şey diyemem. Ama diyor ki kupası arkadaşlar ve diyor ki unutamamak, unutamadım diyor. Seninle geçirdiğim günleri, anları, mutlu anları, günleri unutamadım diyor. Sen benim her şeyimsin diyor. Seninle ne kadar gizli kapaklı, senden saklı işler de yapsam, yani sana yalan söylemiş olabilir, işte evliyim, bekarım der, evli çıkmıştır, işte benim ailem yok der, ailesi olmuştur veya ben zenginim der, fakir çıkmıştır. Ha, benim borcum yok demiştir ama borçlu çıkmıştır. Çünkü gizli kapaklı işler çıkıyor. Gizli kapaklı işler derken her şeyi kapsıyor canlar. Ve senden uzaklaştım ve kılıç şövalyesi. Şimdi diyor ki bu üçüncü kişiler veya olaylar, durumlardan dolayı ve gizli kapaklı maalesef o durumlardan dolayı senden böyle utancına, artık yüzüne bakamadığı için senden uzaklaşmak zorunda kalmış veya bırakılmış arkadaşlar. Çünkü başkası var diyor ve kupa üçlüsü. Şimdi canlar, eğer hani ayrılan için falan çekeceğim bir video ama bu sadece hani tamam mı devam mı? Şimdi canlar, eğer az evvel ben bu kartları görmeden ne dedim?
Dedim ki bu insan evlidir. Yani bekarım demiştir, evlidir. Veya yok benim annem babam yok demiştir, annem babam vardır. Veya yok benim sevgilim yoktur, hiçbir şeyim. Çünkü burada başkası var derken arkadaşlar yine demin de dediğim gibi her şeyi kapsayabilir. Şimdi uyanı alın cancağızlarım, yapacak bir şey yok. Şimdi bu adam keyfine düşkün, eğlence hayatına düşkün, hoppala hoppala, keyfini keder eden, her gün bir şeyler olan bir yani enteresan bir şahıs çıktı, bir kişilik çıktı arkadaşlar. Bu insan yani çapkın olabilir, hovarda olabilir, yani gününü gün etmek için eğlence arayışlarında olabilir canlar. Şimdi oran vereceğim arkadaşlar. Oran vereyim ki şimdi kılıç 8'si çıktı. Çok çok üzülerek söylüyorum ki %80'i maalesef ki hani başkası var diyor çünkü. Yani eğlence hayatına düşkün, üçüncü kişiler için maalesef ki yani kılıç yedinizi, kılıç beşinizi, yani burada üçüncü bir insanın varlığı basbayağı var arkadaşlar. Yani adam yani başkası var diyor. Baksana yani açık tamam seni sevmiş, seviyor zamanında da hakikaten şu anda sevgisi var ama dediğim gibi eğer adam hovardaysa, çapkınsa yapacak bir şey yok. Ama şöyle bir şey var cana, tarafınızı siz kendinize göre ayarlayın. Eğer bunu belki de sizden sonraki kişiye de söyleyebilir. Seni seviyorum, seninle mutluyum, işte seninle bütün huzuru buldum, kupası, sana büyük bir aşk tutku bekliyorum belki de. O başkasına söylüyor. Belki eşine söylüyor, evlendi veya sizden sonra belki bir başkası var. Yani başka sevgilisi var gibi gibi. Ha, dediğim gibi yani siz tarafınızı kendinize göre belirleyin arkadaşlar. Burada %80'i maalesef ki bitirmiş, bitirmek üzere ama %20'si için hala bir yerlerde umut var arkadaşlar. Çünkü sana büyük bir aşk tutku besliyor kupasıyla ve sana gerçekten bir kupa uzatmak istiyor. Bir başlangıç, yenilik istiyor. Çünkü seninle mutluyum diyor. Mutluydum. Çünkü geçmiş kartımda çıktı. Seninle hep de mutluydum diyor. Mutlu olacağım diyor. Olmak istiyorum. Çünkü şöyle dediğim, krallar arkadaşlar evli insanları da temsil eder. Ya bu evli barklı bir insana niyet ettiniz ya da evlenmiş boşanmış bir insana niyet ettiniz. Burada yeni bir ilişki yok arkadaşlar. Geçmişe yönelik bir ilişki var. Yani yeni bir insan yok. Yani yeni bir insan var desem yalan olur. Ama yok ben hiç yalnızım diyenler için Tanıştığınız insan ya geçmişinde evliydi ya da hala hazırda evli bir insana niyet ettiniz. Hani olabilir. Yeni bir başlangıç, hani belki 2 gün sonra önce, yani bu videodan 2 gün önce veya bir ay önce, yani yeni tanıştığınız bir insana da niyet ettiniz görüyorum ama dediğim gibi yeni bir başlangıç burada yok. Çoğunlukla geçmiş enerjiler var. Onu çok açık ve net söyleyebilirim. Dediğim gibi %20'si evet tamam gelecek bu insan ama %80'i için hani gelecek diyemem. Ya zamanı var bu insanın ya da dediğim gibi arkadaşlar bu insanın bağlayan ya kendi karısı evli barklı bir insan ya da kendi ailesi var, anne babası sizi isteme ya da gerçekten evli gibi yaşayan veya sizden sonra hani sizden ayrıldıktan sonra yeni bir insan hayatına sokmuştu. Çünkü geçmiş enerji çıktı. Yani bu açık ve bariz söyleyebilirim. Çünkü başkası var diyor. Yani bu insan bir de yani keyfi keder, çok böyle eğlence hayatına düşkün bir insan olarak da çıktı. %20'si geliyor evet ama %80'i için maalesef. Yani şu kart çıkmayaydı. Bak ne güzel çıktı değil mi? Kupa üçlüsü. Bu kart çıkmayaydı diyecektim ki evet. Ama bu kart çıktığı için maalesef canlar, yani kimseyi üzmek, kırmak, incitmek istemiyorum. Ben sizlerin duymak istediğini değil, gördüklerimi söylerim. Tamam canlar? Yani kırılmaca, gücenmece yok arkadaşlar. Ben 6 yıldan beri YouTube'da açılım yapıyorum. Artı hem TikTok'ta hem Instagram'da. O yüzden benden bireysel açılım alanlar da çok iyi bilir. Ben yani sizlerin duymak istediğini değil, gördüklerimi söylerim. Ben de yalan yulan yok arkadaşım. Ki bunlar zaten kolektif açılım, bireysel açılım değil. Hepinizi yanaklarından öpüyorum canlar. Gözlerinden öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Onun için Allah'a emanet olun diyorum. Bay bay. Görüşürüz.